Merhaba arkadaşlar, bugün saksıdan çıkmış, kendini kurtarmış çiçekleri viole geçiriyoruz. Ben birkaç tane geçirdim, yani yarısını, çok uzun sürmesin diye video. Mesela bunlar daha çok fazla patlatmadıkları için bunlar biraz daha burada duracaklar. Şimdi videoya geçelim dilerseniz. Evet. Küçük boşluklar açarak bu kökün girebileceği yerler koyarak çiçeği yerleştiriyoruz. Arkadaşlar böyle yapmamız daha sağlıklı oluyor. Neden diye soracaksınız. Çiçek o topraktaki besinin hepsini kendisi alıyor. Ve bu da çiçek için gerçekten çok yararlı bir şey. Ama daha ucunda çok küçük varken böyle bir yere koyarsanız o çiçek çürür. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Evet, uzun sürecek. Ve bir sonraki videomda da bütün çiçeklerimi göstereceğim inşallah. Kökü dolanmış birbirlerine. Yakın olunca kökleri dolanıyor haliyle. Tamam, bunu da koyalım. Bir an hızlandım ya. Evet, 2,5 satır kaldı. Arkadaşlar bunlar da burada büyüyecekler ve bunlar burada satılacaklar. Bu saatten sonra hiç yerleri değişmeyecek. Bunlar da arkadaşlar böyle saksılar da var zaten. Saksılar içinde yerleştiriyorum. Bu sayede bir daha hiç yerleri değişmeyecek ve daha rahat büyüyebilecekler. Şuradan alayım birkaç tane. Tamam. Bir an sessiz kaldım. Ve bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.